Bugün 100 lira ve bir gün geçiriyoruz.
10 lirayla
Umarım 10 lira bana denk gelmez çünkü 100 lirayla bir gün geçirmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak. Videoya geçmeden önce şuradan takip edin. Ben unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi taş kağıt makas yapacağız. İlk turda bitiyor. Kaybeden direkt 10 lirayla başlar. Kazanan da 100 lirayla başlıyor. Taş kağıt makas. <laughs> Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Tamam oldu.
Ulan 10 lirayla bir gün geçireceğim.
Ben güzel bir yemek yiyeceğim. Ondan sonra kahve mavi içerim. Günümü öyle tamamlarım diye düşünüyorum.
Oh, şuna bak ya. Aldım simite bakın arkadaşlar. 3 liraya bunu aldım. Mert şimdi ne yemekler yiyordur. Evet. Yarım simitimi aldım. Parkta oturuyorum. Simit.
Tatlı ne kadar küçülmüş. Tatlı yediğim için bu çikolatayı Arif'e götüreceğim. Yazıktır, günahtır.
Oğlum git lan buradan.
Oğlum ben sana bak hediye aldım 100 liraya.